Ve zorlu mücadelenin sonuna geldik. Ölüp ölüp dirildiği maçta Korbak gibi zorlu ve teknik bir takıma az kalsın yeniliyordu diyebiliriz. Avengers takımı e, uzun süre sonra sahalara az kadrosuyla geri döndü. E, neler düşünüyorsun Samet? üç golün var defansta oynamana rağmen hem de.
Bugün şansım gayet yerindeydi. Yani arkadaşlarım da güzel oynadı sağ olsunlar. İki maçtır galibiyet kazanamıyorduk. Çok iyi oldu. Önümüzdeki maçlarda da inşallah bu istikrarı devam ettiririz.
Teşekkür ediyoruz. Haydar var şimdi de. Haydar muhteşem mücadele. Defansta sen de göz dolduruyorsun. Neler düşünüyorsun?
Ya bugün iki maçtır arkadaşlar yeniliyordu. Bugün hep birlikte bir araya toplandık yani. Az kadroyla çıktık. Mutluyuz yani. Buradan öğretmenler gününü kutluyorum dayımın, Ersen abimin, Özgür dayımın mutluluk. Böyle gel kazanacağız artık. Böyle.
Artık böyle diyorsun.
Konuşamadım ama aynen. Yeni Avengers doğuyor yani.
Teşekkür ederim. Yeni Avengers efsanesi geri geliyor. Ve şimdi Semih geliyor. Yeni kaptan Semih, neler düşünüyorsun maçla ilgili? Takımı nasıl değerlendiriyorsun?
Ma Son üç maçtır mağlubiyet artık alışkanlık yapmıştı. Arkadaşlara dedim, eski takımı dedim toplamamız lazım, artık galibiyet şart. İsmimizi göstermemiz lazım. Sağ olsun onlar da geldiler. Bu takım tam olduğunda yenemeyeceğimiz takım yok. Bunu da bugün gösterdik. Teşekkür ediyorum bütün arkadaşlarıma.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarında Avengers takımına da başarılar diliyoruz. Çok sağ olun, iyi akşamlar. Ve zorlu mücadelenin sonunda Korbak takımı muhteşem futboluna rağmen üçüncü maçından da mağlubiyetle ayrıldı. Ancak oynadığı futbolla ligde birçok takımın canını yakacak gibi gözüküyor. Kaptan Yağız var yanımızda. Kaptan, muhteşem mücadele, takım oyunu diyebiliriz. Paslaşmalar, teknik muhteşem. Tek eksik gol oldu bugün.
Evet.
Son vuruşlar oldu, bitiricilik oldu. Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Ben takımımı öncelikle tebrik ediyorum. Harika bir oyun sergilediler. Sadece biraz saçma yerlerde pas yaptığımızı düşünüyoruz. Kaleye ee, çok fazla şut çekemedik. Yoksa geneli, genelde çok iyi oynadık. Pas açısından e, oyunun genelinde yani orta saha olsun, defansımız olsun çok iyiydi. Hücumumuz zaten iyiydi. Herkesi tebrik ediyorum. İnşallah öteki maçlarda daha iyi bir takımla çıkarız ve galibiyeti artık tadarız bize.
Çok teşekkürler. Başarılar diyoruz bu yolda da. Ve gol yollarında Sercan iki muhteşem golü var. Neler düşünüyorsun Sercan maçla ilgili?
Ee, aslında kaptanın da dediği gibi son toplarda birazcık daha basit oynasaydık kazanabileceğimiz bir maçtı. Olmadı. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Çok teşekkürler, başarılar. Maçın kalecisi Onur'la birlikteyiz şimdi de. Muhteşem kurtarışlar Onur, takımın da beğenisini kazandı. Bundan sonra seni Korbak takımında mı göreceğiz?
Evet, bundan sonra Korbak takımının kalecisi olacağım.
Daha galibiyeti tadamadık. Daha yeni kuruldu takım. Daha oturacak işler var takımda. Hücum hattımız etkili, defansta biraz oturtup galibiyeti tatmak istiyoruz. Tekrar Sercan'ın da dediği gibi.
Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz bu yolda. Ve Alper'le birlikteyiz. Alper, sen de kanattan, sol kanattan bindirmelerin ve göz doldurun, neler düşünüyorsun?
Ya takım olarak çok iyi oynadık bugün bence. Yeni takım, yeni katılan arkadaşlar da var savunmada. Onları da çok beğendim. Sadece gereksiz pas attığımız yerler oldu. Onları azalttığımız zaman gayet iyi olacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz bu yolda da.
Ee, bence e, zaten kaptan her şeyi belirtti. Gayet iyi oynadık. Fakat gol yollarında tabii ki de.
Alpcan.
Evet, e, golleri pek e, beceremedik. Son vuruşlar kötüydü. Artık önümüzdeki maçta inşallah bir galibiyet tatmak istiyoruz.
Çok teşekkürler, bu yolda başarılar diliyoruz ve Egemen geliyor. Egemen defansta adeta kuş dahi uçurtmadın. Ancak defans bir ara arkaya sarkan toplarda goller geldi. Senin olduğun kanatta değildi orası. Neler düşünüyorsun?
Ee, yeni bir takım olduğundan dolayı bence tam oturmadı. Ee, Forvet'te yani basit oynamadık, çok paslaşmaya çalıştık. Hani bunu biraz daha kolaylaştırırsak ben galip galibiyet diğer maçlarda galibiyetler alacağımızı düşünüyorum. Ve umarım bu takım daha iyi gidecek.
Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz ve Alp geliyor. Muhteşem mücadele Alp de e, pasları, uzun paslarındaki başarısıyla göz dolduruyor. Neler düşünüyorsun Alp?
Zaman geçtikçe daha iyi oynayabileceğimize inanıyorum. Umarım bir dahaki maç kazanırız artık.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarında Korbak takımına da başarılar diyoruz. Çok sağ olun, iyi akşamlar.